Herkese selam dostlar. Bugün Craftrise'da Skywars oynuyoruz ve sizlere Skywars PvP taktikleri göstereceğim. Bu videodan sonra oltayı daha hızlı ve daha pratik bir şekilde kullanacaksınız. Yeni başlayanlar için kısa bir bilgilendirme videosu olacak. Hadi o zaman hız kaybetmeden videomuza geçelim.
Derdeki şeyin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Evet arkadaşlar, şöyle hemen ilk parttan başlayalım hiç hız kaybetmeden. Serisinde arkadaşlar oltamız çıktı. Olta çıktıysa iyidir demek. Bu arada arkadaşlar flash kit ile oynayabilirsiniz. Ben set bulamadığım için muhafız kit ile oynuyorum. Siz isterseniz flash kit ile oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben kendim süper oynuyorum demiyorum asla ama güzel oynadığımı düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben bu oyuna emeklerimi, yıllarımı vermişim. Bir zahmet birazcık iyi oynayayım yani. Bu çocuk da güzel oynuyor bu arada. Az önce denk geldi. Güzel olta kullanıyor yani. Bak beni yakmaya çalışıyor. Ben kaçacağım kanka. Umarım bu partı çıkarabiliriz arkadaşlar. Bu arada Skywars videolarını seviyorsunuz sanırım. Bilmiyorum, bir şey yazmıyorsunuz ama galiba seviyorsunuz. Ben de Skywars çekeyim biraz. Bedwars'ı çekeriz, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar oltayı kullanmak için öncelikle bir veya kılıcı bir alıyorsunuz, o kesin. Oltayı da 2'ye veya 3'e alın arkadaşlar. Hangisi elinize rahat geliyorsa o şekilde yapın. Çünkü vurduğumuz zaman klavyenin iki tuşuna basıp, klavyede hızlı kullanmanız gerekiyor burada. Vurduktan sonra klavyenin iki tuşuna basıp sağ tuşa basıp tekrar 1'e basıp sol tıklayacağız. Anlamadığınız ama ben size anlatacağım birazdan.
Abi ben anlamadım.
Klavyeden yapacağız yani, elimizle yapmayacağız. Farenin scroll'uyla yapmayacağız. Buradan bize bir kill çıkar mı? Çıktı kanka sanırım. Atlayıp da ölmeyeyim de. Arkada adam var. Yok. Yukarıda adam var. Gel kanka. Kanka ama onu niye boostladın ki oraya? Ne güzel düşürmüşüm adamı. Geldi boostladı. Seni de keseyim kanka güzel bir şekilde. Sonra sen de gel kanka. Sen de ölmedin. Yapım yok mu? Yok. Az siktir. Setim. Kanka dur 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 dur. Ama onu olmaz ki kanka ya. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Burada artık göstereceğim arkadaşlar nasıl yapılır, nasıl edilir.
Konuş artık.
Hemen şöyle oyunumuza başlayalım o zaman, hiç hız kaybetmeden. Şimdi arkadaşlar öncelikle olta çıkaralım. Olta çıkarırsak göstereceğim. Çıktı misler gibi oltamızı çıkarttık arkadaşlar. Öncelikle sandıkları topluyorsunuz. Normal Skywars'ımızı oynar gibi. Sandıkları hızlı bir şekilde alıyorsunuz. Hepsini ne var ne yok topluyorsunuz. Arkadaşlar oltayı 1'e veya pardon 2'ye veya 3'e alıyorsunuz ki elinizi kolay gelsin. Şimdi sonra 5'e alırsanız ne yaptı? Işınlandı kanka adam. Ya beni buna oturtturdu. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Artık bu partta sizlere göstereceğim nasıl olta kullanıldığını. Az önce bok yoluna öldük ama yapacak bir şey yok.
Ne şehit ne gazi, bok yoluna gitti Niyazi.
Hemen şöyle arkadaşlar sandıkları topluyoruz. Olta çıkarttık direkt mis gibi. Ben bu arada oltayı 2'de kullanıyorum. Siz isterseniz oltayı 3'te kullanabilirsiniz ancak elinize hangisi daha yatkın geliyorsa, hangisi daha kolay geliyorsa onu kullanın. Şimdi arkadaşlar adamı şu olarak hayal edelim. Ya da iskelet koyalım, böyle hareket etsin. Oltayı atıyorsunuz. Eğiminiz de güzel olması lazım. Şöyle bir eğim şeyleri falan yapabilirsiniz kendi çapınızda bu şekilde. Adamın üstünü tutacaksınız bu ortadaki noktayı. Gördüğünüz gibi.
No üstünde tutuyorum. Mouse çevirerek. Arkadaşlar ben 2'de kullanıyorum. 2'den örnek vereceğim. 3'te de kullanabilirsiniz. Block 2'de kullanabilirsiniz. Ama ben 3'e alışkın değilim. 2'ye alışkınım her şeyden beri. Yıllardır. Şimdi 2'de arkadaşlar öncelikle adama 1-2 kere vuruyorsunuz. Şöyle adama ilk 1-2 kere kritik atıyorsunuz. Yani vuruyorsunuz. Daha sonrasında aniden hızlı bir şekilde klavyeden bunları hızlı bir şekilde yapıyorsunuz bu arada. Gelme kanka, git be. Hemen hızlı bir şekilde 2'ye bastıktan sonra ne derdin ne kanka senin? Burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Gel. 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 Ölüm istiyor, ölüm. Nasıl oraya düştün la sen? Eleman iyi oynadığını falan zannediyor ama yok kanka, bize işlemez. Ne oldu? Kaçmaya başladın hemen. Kanka dalga mı geçiyorsun sen ya? Öl kanka sen. Hiç uğraştırma beni. İskeletimiz öldü ama yapacak bir şey yok. Hemen devam edelim, şöyle blok üzerinden gösterelim. O şu adam diye düşünün. Eğimi tutuyorsunuz. Vurduktan sonra bir anda klavyeden 2'ye, yani oltanın olduğu yere basıp 2'ye bastığınız gibi sağ tık yapıyorsunuz. Yani oltayı adama atıyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar yakınlaşıp tekrar vurmaya devam ediyorsunuz. Ara sıra bu şekilde 2'ye basıp sağ tıklayıp tekrar 1'e basıp alıyorsunuz. Vururken 2'ye bastınız hızlı bir şekilde 2'ye bastınız. Sağ tıkladınız, oltaya attınız. Daha sonrasında oltayı geri çekmeyebilirsiniz. Ben çekmeye alışkınım. Oltayı geri çekmeden de 1'e basıp tekrardan vurmaya devam ediyoruz. Yani şu şekilde. Oynayayım, görürsünüz zaten. Bu arada arkadaşlar strafe de yapmayı unutmayın. Strafe nedir? Karşıdaki adama saldırırken sağ sol yapmak. Bunu yaparsanız adamın size vurması, eğim alması zorlaşır açıkçası. Şöyle kanka, ama bak bu yol fightlarını ben gösteremem. Ortaya geçelim, ikimiz de bir vs atalım adam gibi. Ölürsek de kime kalmış?
Ölürsek de kime kalmış?
Gel kanka. Al işte. Yaptığı şeye bak. Aha, ölmedim. Adam öldü mü? Öldü. Aa, gel mesela şu adamla gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak hep sağ sol yapıyorum. Şu şekilde. Yapma onu ya. Heh. Öldürmeyeceğim bilerek. Canını doldursun gelsin. Aim geliştirmek için dediğim gibi normal Minecraft'ta yapabilirsiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Ya da Arena PvP oynayarak. Bol bol Arena PvP oynamanızı tavsiye ederim bu arada arkadaşlar. Yani etki ediyor açıkçası. Setim var mı? Gel ortaya vs. Hemen ortaya gelsin adam, göstereyim ben size. Al setleri diyelim. Hadi kanka sus, ses yapma o kadar fazla, sus. Heh. Sen de kapan. Başka set varsa elemana verelim. Arkadaşlar dediğim gibi oltaya şey yapıyorsunuz. Strafe'de de arkadaşlar adama saldırırken mesela W'ye basıp adamın üstüne gidiyorsunuz ya. Bir yandan A tuşuna basın, bir yandan D tuşuna basın. Böyle zıplayın, kaçın, şu şekilde gidin. Mesela şöyle gidin. Mesela adam şu ya mesela. Adama şöyle dalın. Şöyle yapın, böyle yapın. Al kanka, kendi göğsümü vereceğim sana, al. Hadi go artık. Strafe mitrafe yapın yani. Normal oyun oynadıysanız az çok bilirsiniz. Zula vesaire oynadıysanız daha önce zamanda. Gördüğünüz gibi adama sağlı sollu giriyorum. Adam bana hiçbir oltayı tutturamıyor. Öldürmeyeceğim bilerek. Gel biraz daha gel. Beyler oltaya attık, hemen kılıcı aldık. Oltaya attık, kılıcı attık. Bak. Oltaya attık, kılıcı aldık. Öleceğim lan adama. Oltaya attık, kılıcı aldık. Öldüm. Olsun, yapacak bir şey yok. Ben adamı bilerek saldım. Gördüğünüz gibi bu şekilde karşıdaki adamı kolay bir şekilde öldürebilirsiniz. Yani bu taktiklerle oynayışınız gelişir arkadaşlar. Bak Serena diye biri geldi. As diyelim hemen adama. Gel kanka.
Gördüğünüz gibi bak. Adam dokunamıyor. Çünkü sağa sola yaparken oltayı tutturuyorum. Mesela adam da strafe yapıyor ya. Siz adamın gideceği yöne, mesela adam şuradan geliyor ya. Siz sağa doğru atarsanız kolay bir şekilde öldürebilme şansınız var. Mesela adam oraya doğru gidiyor. Bak mesela ben şuraya attığımda tutacak o, anladın mı? Adamın gideceği yöne göre atıyorum ki öteki de tutturamazsınız çünkü. Adam buraya doğru gitmiş olur. Siz önden atmış olduğunuz için tutturamazsınız eğer karşıdaki strafe yapıyorsa. Gördüğünüz gibi adam bize dokunamıyor. 10 tane gap yedi. 3 oldu. Vurmayacağım, öldürmeyeceğim bilerek. Yenile canını. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde oltaya atıp vuruyoruz arkadaşlar. Oltaya atıyoruz, vuruyoruz. Oltayla adamı uzaklaştırıyoruz. Oltanın amacı aslında budur. Oltayla adamı uzaklaştırıyoruz. Uzaklaştırdığımız zaman adam bize vurması engelleniyor. Eğer siz oltalıysanız <laughs> adam fotoğraf istiyor lan. Hadi gel çekile kanka. Arkadaşlar bu arada olta kırmama taktiği de vardır. Eğer böyle arena PvP'de çok zorlayıcı bir düşmanınız falan varsa oltayı attıktan sonra oltayı çekmeden alırsanız, yani oltayı şöyle atıp geri çekiyorsunuz ya bu şekilde. Geri çekmeden bire basarsanız oltanız da kırılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam mesela dümdüz gidiyor. Dur lan, ben bu adamdan örnek göstereyim. Mesela şöyle attığınız zaman tutuyor gördüğünüz gibi, bak şöyle. Bak şöyle. Ama mesela siz geri dönsün. Siz bu şekilde tam üstüne doğru atmaya çalışırsanız geride kalır gördüğünüz gibi. Bak üstüne doğru atmaya çalışıyorum. Geride kalıyor ama ileri doğru attığım zaman tutuyor. Bak ileri doğru. İleri doğru. Yine ileri doğru. Gördüğünüz gibi bütün oltalar tutuyor arkadaşlar. Şöyle hemen gel kanka. Ezan okunuyor bu arada. Aziz Allah. Kanka ben seni kesiyorum artık. Kusura bakma artık. Videomuz bitiyor. La oğlum ilk ben büyülü kutu geldi vay anasını. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoya like atmayı unutmayın. Böyle güzel kısa tadımlık bir video yaptım sizlere Skywars PvP taktikleri adına. Sizler de bu taktikleri uygulayarak daha iyi oynayabilirsiniz. Bu videodan sonra oltayı çok hızlı kullanacaksınız. Daha detaylı videolar için, daha güzel videolar için aşağıdan bir yorum, bir abone, bir like atarsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.